Belediye Başkanı Mehmet Bey, Belediye Başkan Yardımcımız, daire müdürlerimiz, çok kıymetli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun, teşekkür ederiz.
Biz bu yıl aslında farklı bir e, projeyle e, gündemdeyiz. iki bin yirmi iki yılını Kadın ve Aile Yılı olarak ilan ettik. E, yıl boyu da organizasyonlarla geçirmeye gayret ediyoruz. Bu yılın başında da e, Diyarbakır annelerini ziyaret ederek başlattık e, bu programımızı. E, ardından da e, özellikle Kadın ve Aile Müdürlüğü hizmet binamız bittikten sonra daha da hızlandırdık. Hemen hemen her hafta böyle mahallelere gidiyoruz. Mahalledeki e, hanımlarla e, görüşüyoruz, onlarla istişare ediyoruz. E, bir hafta sonra da e, yine e, gelip burada katılan e, kadınlarımızı alıp götürüp Yeşilyurt'ta e, diğer böyle bölgelerde yapılan çalışmalarla ilgili bir bilgilendirme gezisi yapıp e, ondan sonra e, muhabbet edip e, ikramda bulunup tekrardan geri mekanlarına bırakıyoruz.